Ha sen Enes Enes arkadan geliyor.
Sakin oğlum, tek yemezsin o kadar da lan.
Vuracağım bütün hasarı. Ohohohohohoho. Fiddle orada ha.
Rahat oynamışımdır. İkisini keserim bu arada ya. Şu an. Şu an gel harbi keseriz, ikisini de keserim.
Tamam. Bekle.
Bu ne kanka?
Amına koyayım. Altıma sıçtım Enes. Ha sikti bizim işi. T P at Enes.
Kanka. Ya
Öl amına koyayım öl.
zırh alırlarsa karabalta. <laughs>
Kanka bu arada ben onu artık LoL, ben LoL'ü Valorant'tan yüz kat daha çok seven adamdım. Şu an Valorant daha çok seviyor. Gümüş ele de oynuyorum. Nokta. Aklıma yarraklar geliyor ama sarıyor abi.
Belki o. Belki o bana oldu, C S'de oldum. Sonra ee, gerçek yüzünü gördükten sonra kanka <laughs> LoL'e geri döndüm. <laughs> Tüm dünya benim olsa da amına koyarım. Gel buraya. Orospu çocuğu seni. Gel!
Yok ya. Ha siktir bana. Enes K M doğru geliyor. Ultim var.
Gel buraya.
Anlayın şu Ezreal'ı. O Enes. O aslanım benim nasıl ısırıyor, nasıl ısırıyor götüne kurban. Tam bana attı amına koyayım, Enes'e atmadım. Enes gel. Ananın amı topladığı yere.
Gerizekalı.
Bana nasıl kalıyor amına koyayım ya. Gel bu arada alalım buraya ya.
Kanka!
O nereden geldi amına koyayım? Oy dojumu gördün mü?
Oğlum. Berke ya kanka adam nasıl görmedik amına.
<laughs> Kanka var mı?